Nasıl öleceğiz? Temutune kemâ ta'işûn. Nasıl yaşarsanız öyle öleceksiniz. Ve tub'asûn kemâ temutûn. Nasıl ölürseniz öyle diriltileceksiniz. Ve tuhşarûne kemâ tub'asûn. Nasıl diriltilirseniz mahşere öyle çıkacaksınız. Şimdi içimizde bir namazsız, abdestsiz kalmasın. İçimizde kalmasın bırak, içimizde de ha burada var birkaç yüz kişi. Belki altıyla üstüyle olsun 1000 kişi. Bir de bizi dinleyenler var dünyanın her yerinden şimdi. Onların içinden de kastediyorum. Dinleyenler içinde. Bir tane bir namaz kalmasın, namazsız kalmasın. Ki imansız ölmesin, Allah muhafaza. Hemen tevbe etsin, kazalara da başlasın, defteri düzeltsin. Bu hesap ahirete kalmasın. Ahirette bu hesap ödenmez. Bu fatura ödenmez. Men terake salâten müteammiden hattâ madâ vaktuhâ uzzibe finnâr hukuba. Bir vakti özürü yok. Baygın değil, aygın değil, entübe değil. Kasten terk etti, akşam geçti. Akşam geçti, akşam da çabuk geçer. En arası kısa namaz. Diyelim akşam geçti. Kılmadı. Ne olacak şimdi? Cehennemde 80 sene sırf o akşam namazından yanacak. 80 sene sırf o akşam namazından yanacak. Ancak ölmeden tevbe eder, pişman olur, kazalarını yapar, Allah'ın affetmesi umulur. Peki tevbesiz ölürse ne olacak? Kazaları da kılmadan ölürse ne olacak? Ama kazaları kılmaya başladı da vakti yetişmeden öldü. 30 senelik kazası var adamın. Adam bir iki senede tövbe etti ama bütün boş vakitlerinde de kaza namazlarına yöneldi. Hiç film, milim, kilim, roman, haberler, reklamlar hiç onlara bakamaz. Borcu var çünkü. Borcu var. Azrail Aleyhisselam bekliyor. Vakti gelende gırtlağına dalacak. Seni beklemezler. Sen 30-40 senelik namaz borcun var. Bir günde ne kadar? Bir günde bir günlük kılıyor. Öbürü dedi ki maşallah. Ulan ne maşallah? Bir günde bir günlük ne eder? Bir günlük kaza 17 rekat. Bir kere de kılsam bir abdestten 20 dakika. Senin boş vaktin 20 dakika mı? Sen ne işin var film seyretme? Ne işin var roman okuma? Ne işin var gırgıra tırtıra? Senin borcun var Allah'a. Her an ölebilirsin. Bir vaktine 80 sene kurban olduğum kazanı da kabul etse daha ne istiyorsun?
Ya buyursaydı ki, madem ki kazaya bıraktın, her birinden 80 sene seni yakarım, ondan sonra kıldıklarından yakmam. Kim ne diyecekti Allah'a? Celle Celaluhu fazlu keremiyle diyor ki, hadi kazalarınızı vaktini geçirseniz de, madem kazalarınızı kılsanız da yine affetmem umulur diyor yani. Sana bir kapı açıyor yani. Sana bir kapı açıyor. Niye girmiyorsun bu kapıdan? Yani şimdi milyonlarca borcun olsa, sana bu kadar kolay bir şey söyleseler borcunu ödemen için, sen nereden çalışacaksın? Biri de sana para hediye etmez. Kim sana para verir? Hangi çalıştığın 40 bin lira en fazla maaşla nasıl ödeyeceksin milyonluk borcu? Ama sana diyorlar ki şöyle bir şey yap, bu borcu sileyim. E sen şimdi bu kadar namaz kazanı, tamam vaktinde kılamadın. O vakte de geri dönemezsin. O günü de geri döndüremezsin. E şimdi kıl. Kerahat vakti olmayan kaza namazları kılınacak vakitlerde kıl. Ya Rabbel Alemin. Onu da kılmıyor ya. Bu adam nasıl rahat yemek yiyebilir? Bu adam nasıl rahat uyuyabilir? Bu adam nasıl karısıyla çoluğun şöyle ha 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 hi hi yapabilir? Nasıl ya? Bu kadar borç üstüne binmiş. Azrail Aleyhisselam kafasında bekliyor. Her an öl dedim ölecek. Ha burada 3 tane cenaze var. 2 tanesi, 3 tanesi benim tanıdığım, üçü de 50-55 yaşlarında. Benden küçük. Benden genç. Nesi vardı Hacı abi diyorsun? Kalpten gitti diyor. Hiçbir hastalıkları yok. Mevzuya oradan girdim yani. Oradan girdim de çıkamıyorum ki. Çünkü mevzu ölüm, mevzu kabir, mevzu son nefes. Hepimiz için her an beklenen akıbet. Allah akıbetlerimizi hayır eylesin. Allah iman selametiyle ölmek nasip eylesin. Allah şu sohbete attığınız adımlar sebebiyle kadınınıza erkeğinize rahmet eylesin. Allah'ım mağfiret eylesin. Allah'ım abdestli ölmek nasip eylesin. Şu cemaata, şu garip zamanda, insanların sohbetlere gelmeyi terk ettiği zamanda, Allah için adım attığınız için Allah Teala sayenizi meşgul eylesin, zembinizi mağfur eylesin. Allah Teala cümlemize, ben de sizin hürmetinizi affeylesin. Hepimize ve dinleyenlerimize ve bu vakti tatil gecesi, herkes keyfinde, film, maç, bilmem ne, burada sohbeti efendim öne alan, tercih edenleri Allah diğer kullarına karşı tercih eylesin. Celle Celaluhu ve abdestli ölmeyi nasip eylesin. Kaza borcu olmadan ölmeyi nasip eylesin. Kul hakkı olmadan ölmeyi nasip eylesin. Zekat borcu olmadan ölmeyi nasip eylesin. Bütün vazifelerimizi bir hakkını ifaya muvaffak eylesin. Kul haklarından ölmeden helallaşmayı, halas olmayı nasip eylesin. Ve Rabbimiz Tebareke ve Teala Namazı beklerken ölmeyi, namazın içinde ölmeyi, secdelerde ölmeyi nasip eylesin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sellem. Allah'ım bu kullarına, bu duaları, bu aminler hürmetine 40 kişinin olduğu yerde dua reddolmaz. 100 kişinin olduğu yerde dua kesin kabul olur. Burada kaç tane 100 var? Uzaklardan dinleyenlerden kaç tane 1000 var? Aminler birbirine karıştı, kurban oldum. Bizi birbirimize bağışlayıp kabul eyle ya Rabbel alemin. Sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve selleme.